Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani tavuklarımız hava soğuk olduğu için her zamanki gibi kapattık. Sağ olsun komşular bize ekmek getirdi. Tavuklar yeni yapacağını yaptı. Poşetten döktüler. Çok çakal bunlar ya. Böyle çok meraklılar. Aa, of. Ah, hepsi komşu getirmişti. Başka var mı? Yok. Arkadaşlar ekmeğimizi alıp buraya koyalım. Tavuklar kümeste her zamanki gibi. Eldivenler falan burada. Diğer ekmeklerimizin yanına koyalım. Komşular bayağı getiriyor. Şu kümesimize bakalım. Arkadaşlar dün günlerden pazardı. Rukiye dün kar yağdı diye yumurta yapmadı. Sahte yumurtalarını göremiyorum. Vallahi yok. Gömmemişlerdi. Şuralarda falan da yok. Sinekler. Bu kümesi arkadaşlar kuzenim söyledi. Neden almıyorsun tavukları buraya dedi. Rukiye'yi buraya al dedi. Ama ben arkadaşlar samanı pisletirler diye almıyorum. Yani size saçma gelebilir ama samanlı yani top oynadık yani. Köyden aldık yani getirdik. Tavukların hepsi burada. Arkadaşlar bir de çok güzel bir haberim var. Rukiye'nin cinsini kuzenim sağ olsun öğrendik. Rukiye? Lan hemen kaçtı. Geç içeri lan, hava soğuk. Çakal. <laughs> Bana tokat atma. Bunun cinsi de rır diye bir şeymiş arkadaşlar. Yani kısalışı rır yani. Uzun daha ama. Gel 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 gel. Gel gel gel, bir şey yok, bir şey yok. Önceden çok korkuyordu. Şimdi biraz iyi oldu benim kızım. Rukiye. Kış. Cüce kış. Arkadaşlar bunun cinsi rırmış. Çok yumurtlayan bir cinsmiş. Kuzenim sağ olsun söyledi. Yani çimen kümes hayvanları üretim. Onu da takip edin. Yani konuşuyoruz onunla da biz. Şöyle Rukiye'mizi çekelim böyle. Arkadaşlar bu arada çok kişi soruyor ama satılık bir hayvanımız yoktur arkadaşlar. Sadece fikri ferik tavukla ya da normal bir tavukla takas ederiz. Cinsi fark etmez. Ferik tavuğu da olur, o da olur. Ye.
Kameraya dikmedi. Neyse, videolar kısa olacaktı. Ben şimdi alayım. Gel, gel, gel. Tek elle de vallahi zor. Hayvanın şimdi karnını açmak istemiyorum. Bismillah. Geç kızım, geç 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 geç. Böyle kümes böyle arkadaşlar. Laf Fikri. <laughs> Fikri de vermek istemiyorum arkadaşlar. Kız. Şöyle arka var. Sultan burada. Lucky burada. İsmini gene değiştirdim. Lucky yaptım. Fikri burada. Lucky işte burada. Lucky'nin cinsi arkadaşlar var. Zaten bunun cinsini bilmeyen yoktur. Bu adamın. <laughs> Baba kameraya vuracak. Senin cinsin Dark Brown mı çocuk? Fikri arkadaşlar Google Lens'te araştırdık. Sussex tavuğu diyor ama yani ben inanmıyorum. Normal köy horozu. Sultanı da arkadaşlar Marans diye bir cins var. Herhalde bu da o. Mavici de dediler. Ata kıskırması da dediler. Bilmiyoruz cinsler. Tabii ben arkadaşlar sadece bunu cins olarak biliyordum ama hepsi marki cinsmiş. Hadi çocuklar, videoyu kapatalım. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.